يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu tasi'u vel işrune min Kurretil Ayn. Bugün Kurretü'l Ayn kitabının 29. dersini okuyoruz.
30. ders.
30 mu?
Evet, 30. ders.
Doğru, 30. dersini okuyoruz. El-ammu vel hassu. Mevzumuz nedir? Am ile hastır. Am nedir? Has nedir? Bir yerde bir am geldi ne muraddır? Bir yerde bir has geldi ne muraddır? Ve emmel ammu. Am ma amme şeyeyni fesaiden. Am herhangi bir şey ki iki şeyi kapsıyor, fesaiden veya ikinin fazlasını kapsıyor. Yalnız ikinin fazlası da min gayri hasrin. Hasır olmaksızın. Diyelim üç desen selasetun olmaz. Erbaatun desen olmaz. Üçten fazla, ikiden fazladırlar. Ama hasır yani adedi belli, sayısı belli. Biri üç, biri dört. Sayı belli olmayacak. Am iki ikinin fazlasıdır. Ama ne kadar olduğunu da bilemiyoruz. Belli bir sayı verilmiyor. İşte am odur. Şey'eyni neyin tesniyesidir?
Şey
Şey'unun tesniyesidir. Şey manası nedir? Lugavilerin yanında şey, o şey ma yumkinen yu'leme ve yukhbere anhu. O şey ki bilinebilir, kendisinden haber verilebilir. İster mevcut, ister ma'dum. İster ne? Mevcut, ister ma'dum. Ma'dum olursa ister mümkün, ister muhal, fark etmiyor. Ama kelamcıların yanında şey mevcuda denilir. Mevcut olmayana, ma'dum olana, henüz dünyaya gelmemiş bir insana şey denilmez. Bu da kelamcıların neydir? Görüşüdür. Şeyi öğrendik, unutmayın. Şey lugavilerin yanında ma yumkinu en yu'leme ve yukhbere anhu. Ama kelamcıların yanında şey huvel mevcudu, mevcud olandır. <clears throat> Bildiniz değil mi? Ve huve am mâhuzun min kavlihim ammemtu. Ammemtu şedeli. Der misin ki? Şede yoktur burada aslında. Min kavlihim ammemtu Zeyden ve Amren bil atai. Bu manadan mahuzdur. Ben Zeyd Amri ataya vermeyle am kıldım. Ne demek? Hem Zeyd'e verdim hem Amr'e verdim. Ve ammemtu cemi'an nasi, bu birinci misal. Ammemtu Zeyden ve Amren bil atai. Bu neyin misalidir? Ma amme şeyeyninin misalidir. Ve ammemtu cemi'an nasi bil atai. Bu fesaidenin neydir? Misalidir. Ammemtu cemi'an nasi bil atai. Anlaşıldı değil mi? Ne demek ammemtu zeyden ve amren bil atai ve ammemtu cemi'an nasi bil atai? Ne demek? Ey şemeltuhum. Ben onları hepsini kapsadım. Yani atayla onları hepsini kapsadım, ihate ettim. Bakın amemtu şemeltu manasındadır. Öyleyse el ammu vel hasu, amda da ne var? Şumul var. Fe fil ammi şumulun. Amda ne var? Amda şumul var. Amda şumul manası var. Anlıyorsunuz değil mi? Fe fil ammi şumulun. Amda şumul var demek. Şimdi ve huve ma'huzun min kavlihim amemtu. Muştakun demedi, ma'huzun dedi. Niye? Çünkü muştakun deseydi evet, ammu amemtu'den. İsmül faal kofilere göre fiilden muştaktır. Kofilere göre bu olurdu. Ama basirlere göre olmazdı. Basirlere göre bütün muştakatlar mesderden muştaktırlar. Onun için me'huzun dedi, ta ki basirlere göre de sıkıntı olmasın. Yani amemtu'den me'huzdur. Bu manadan nedir? Me'huzdur. Bu manadan alıntıdır. Anlaşıldı değil mi? Ve fi ba'di nusahi, bakın burada min kavlihim amemtu, bu manadan am lefsi bu manadan me'huz. Sıkıntı var mı? Yoktur. Ve fi ba'di nusahi, bazı nüshalerde min kavlihim yerine mislu amemtu zeyden ve amren.
Ne getirmiş? Misil getirmiş. O zaman bu ammemtu Zeyden ve Amren neyin misali oluyor? Ammunun misali oluyor. Halbuki bizim burada bahsettiğimiz am bu değil. Bizim burada bahsettiğimiz am şimdi geliyor. O lafizler ki manaları çoktur. Bu nüshaya göre mislu ammemtu Zeyden ve Amren, bu ammemtu Zeyden ve Amren ne oluyor? Amma misal oluyor. Muhammed anlıyorsun.
Evet.
Bu nüsha caiz midir, sahih midir, değil midir? Diyor ve la yesihhu zalike. Bu nüsha ne değildir? Bu nüsha sahih değildir. Niye? لِأَنَّ عَمَمْتُ زَيْدًا وَعَمْرًا, عَمَمْتُ زَيْدًا وَعَمْرٍ lefsi leyse minel âmmillezî yuridu beyanehu. Musannifin beyanını irade ettiği am değildir. Evet. Ammemtu Zeyden ve Amr'de de umum var. Zeyd Amr'i kapsıyor ama burada musannif beyan etmek istediği am bu değildir ki. Beyan etmek istediği am mesela faktulul müşrikine, eliflamlı olan müşrikine gibidir. O lafız ki manası amdır. Burada yoksa ammemtu Zeyden ve Amr'en bu fiil, faal, iki mef'ul, matuf, bu misalda umum var. Bu musannifin bahsettiği am değildir. Ha desek am lefsi bu manadan ammemtu Zeyden ve Amr'den me'huzdur, alıntıdır, bu manadan alınmış desek olur. Ama desek amın örneği ne gibi mislu ammemtu Zeyden ve Amren gibidir dersek olmaz. Ve fi ba'di nusahi mislu ammemtu Zeyden ve Amren. Ve la yesihu zalike. Niye? لِأَنَّ عَمَمْتُ زَيْدًا وَعَمْرًا لَيْسَ مِنَ الْعَامِّ الَّذِي يُرِيدُ بَيَانَهُ. Musannif beyanını beyan etmek, beyanını irade ettiği am değildir. Bu ona misal olamaz.
Bil atay olunca düzeliyor mu yani?
Yok.
Yukarıdaki örnekte.
Yukarıdaki bil atayla mesele değil. Mesele diyor min kavlim amemtu diyor am bu manadan mehuzdur. Amın örneği yapmıyor. Bu nüshaya göre am ne gibi? Mislu amemtu. Am bu değildir ki. Beyan etmek istediği amın örneği olamaz ki. Ha am bu manadan mehuzdur, alıntı yapılmış, manası birbirine yakın, manası aynıdır desek olur. Yoksa amın misali musannifin beyan etmek, velev ki ammemtu Zeyden ve amren misaline umum olsa da musannifin beyan etmek istediği am bu değildir. Am bir ismidir. Manasında ne var? Umum var.
Şimdi ve emmel ammu bu muarreftir. Nedir Necati? Muarref. Bunun tarifi yapılıyor. Ma amme şeyeyni fesaiden, bu da nedir?
Tarif.
Tariftir. Şimdi diyor bak, tarifte de ne var? Cins var, fasıl var. Fasıl bazen bir olur, bazen iki olur, bazen daha fazla olur. Diyor ve kavluhu ma amme şeyeyni fesaiden, bu kavl cinsun. Bu kavl nedir? Cinstir. Yeşmelul musenna, musennaya da şamil geliyor. Kerraculeyni. Burada da ikiye şumul var. Ve esma'el adedi, esma'ul adede de şamil geldi ke selasetin. Bu fesaidene girdi. Ve erbaatin, bu da neye girdi? Fesaidene girdi. Ve nahve zalike. Ve nahve zalike, bunların benzeri. Tamam, ma amme şeyini fesaiden cinstir. Cins o ki muarrefe de şamil geliyor. Burada tarif etmek istediğimiz amma da şamil geliyor. Gayrisine de şamil geliyor. Bakın gayrine gibi musennaya şamil geliyor, am değildir. Esmaul adede şamil geliyor, am değildir. Çünkü adedi belli. Ama ma amme şeyeyni fesaiden cins olduğu için bunların hepsini kapsıyor. Hepsi giriyorlar. Ve kavluna min gayri hasrin. Ve kavluna min gayri hasrin bu faslun. Ne çıkarttı? Muhricun lil musenna. Musennada hasr yok mu? Sayısı belli değil mi musenna? Kaç tanedir Necati? Tesniyenin sayısı kaçtır? İki. Bak belli. Ve li esmail adedi. Esmaul adedi de çıkarttı. Selasetun, erbaatun da çıkarttı. Niye adedleri belli? Biri 3, biri 4, biri 5, biri 6. Hakikaten bunları çıkarttı mı? Evet. Fe innaha bunlar tetenavelu şeyeyni fesaidendirler. Lakinnaha, lakin bunlar tentehi, nihayet buluyorlar. İlâ gayetin mahsuretin. Hasırlı, belirgin, muayyen bir gayete, bir nihayete dayanıyorlar, nihayetleniyorlar. Mesela söylen musenna ikiye dayanıyor. Ceme üçe dayanıyor. Selaset üçe dayanıyor. Erbaat dörte dayanıyor. Hamset beşe dayanıyor. Bakın bir nihayeti, bir sonucu vardır. Am o ki iki ikiden fazla ama ne kadar olduğu da belli değildir. Ama bunlarınki nedir? Bellidir. Siyagul umumi. Biz umumi öğrendik. Bu sefer umuma delalet eden sigaler nelerdir? Başlık siyagul umumidir. Ve elfazuhu ey siyagul umumil mevdu'atu lehu.
Ey siyagul umumi. Umumun ne? Sigaleri. O sigaler ki el mevdu'atu lehu umuma ne olmuşlar? Ve de olmuşlar. Ve elfazuhu ey siyagul umumil mevdu'atu lehu erbaatun. Kaç tanedirler? Dört. Erbaatun ey erbaatu enva'in işaret etti ki erbaatundaki tenvin mudafu ileyhe ivedir nedir? Enva'dır. Ne ortaya çıkıyor? Umuma delalet eden elfaz üç lafız değil, üç ferd değil, üç nev'dür, üç çeşittir. Mesela en-nev'ul evvelu nev'i evvel el ismul vahidul muarrafu bil elif ve lammi elleti leyset lil ahdi ve la lil hakikati. Elif lam hani bazen ahad için olur. Ahde harici, ahde zihni. O zaman bir tane murad olur. Ahde harici olursa belli bir tane murad olur. Ahde zihni olursa bilinmeyen biri murad olur. Hakikat olursa zaten mefhum alınır. Umum yok. El insanın hakikati alırsa hayvan natık alınır. Peki ahad hakikat için olmayan el ismul mu'arrafu bil elifi ve lami ne kaldı? Elif lam istigrak kaldı. Demek herhangi bir müfred ki elif lam istigrakla ne olmuş? Marife olmuş. İşte o ismi müfred umum sigasidir. Bu bir nev'dir, bir ferd değil. Binlerce bunun efradları var. Belki milyonlarca bunun neyi var? Efradları var. El ismul mufredul muarrafu bil elif vel lam. Ama nev olarak bir nev'dür, bir çeşittir. Nedir? Elif lam istigrakla marife olan ismi mufreddir. En nev'ul evvelu el ismul vahidul muarrafu bil elif vel lami. Ama elleti leyset lil ahdi. Niye? Ahd olursa bir tane murad olur. Ha muayyen bir tane eğer ahde harici olursa. Ha gayri muayyen eğer ahde zihni olursa. Ve la lil hakikati bir de niçin değildir? Hakikat için değildir. Hakikat için olursa zaten o lefsin mefhumu neyse o mefhum murad olur. Efradlar murad olmaz. Peki böyle bir müfred umumu ifade eder mi? Evet. Fe innehu. Bu el ismul vahidul muarrafu bil elifi vel lami yufidul umume. Umumi ne ediyor? Umumi ifade ediyor. Ne biliyoruz ki umumi ifade ediyor? Bir delili cevazil istisnai minhu. O ismi müfredden herhangi bir şeyi istisna etmek caiz. Eğer umuma delalet etmiş olmasaydı bir şeyler ondan istisna edilmezdi. Bir şeyler istisna edildiğine göre, bir şeylerin istisnası caiz olduğuna göre demek ki nedir?
Demek ki amdır. El ismul vahidul muarrafu bil elif ve lami elleti leyset lil ahdi ve la lil hakikati. Fe innehu yufidul umume bidelili cevazil istisnai minhu. İstisnanın örneği nahvu innel insane lefi husrin illellezine amenu. İnnel insane lefi husrin illellezine amenu. Bu illa ellezine amenu'yu istisna ediyor. Neden istisna ediyor? Elif lamla marife olan mufreden istisna ediyor. İnsandan istisna ediyor. İnsan mufredir, evet. Elif lam istigrakla marifedir, evet. İlla gelmiş ellezine amenu'yu istisna etmiş mi? Etmiş. Demek ki bu amdır. Am olmasaydı birileri bundan istisna edilmezdi. Çünkü bir şeyden birileri istisna ettiğimiz zaman demek o şey amdır. Bunu ve bunun gayrisini kapsıyor ki bu ondan ne edilmiş? Çıkarılmış, istisna edilmiş. İnnel insan lefi husrin. Bu ikinci ayet illellezine sonuna kadar bu da innel insane lefi husrin illellezine amenu ve amilus salihati ikinci ve üçüncü ayetleridir. En nev'u sani, umum elfazlardan ikinci nev ismul cem'i nedir? Ya ismul cem'i ne demek? Eyi dallu ala cemaatin, o ki cemaata ne ediyor? Delalet ediyor. İster bizim bildiğimiz cem olsun, ister ismul cem olsun, ister ismul cinsi cem'i olsun, fark etmiyor. Buradaki ismul cem'den murat cemaata, bir topluma delalet eden isim. Bu tefsirle cem'e de girdi, ismul cins de girdi, ismul cinsi cem'i de girdi. İsmul cinsi cem'i de cemaate delalet ediyor. İsmul cins de cemaate delalet ediyor. Cem'e de cemaate ne ediyor? Delalet ediyor. Ha, ismul cins demeyelim. İsmul cem'e deyince bak ismul cem'i var. İsmul cinsi cem'i var, cem'i var. İsmul cem deyince diğerler çıktı. Biz getirdi dedi ismul cem'den murat cemaate delalet eden. Bunu aldığımız zaman ismul cem'e girdiği gibi ismul cinsi cem'i de girdi, cem'i de, cem'in kendisi de girdi. İsmul cem'i el muarrafu billah milleti leyset lil ahdi. Çünkü ahd oldu mu artık ne olmaz? Cemaat olmaz, umum olmaz. Nahu faktulul müşrikine.
Müşrikleri ne yapın? Öldürün. Bütün müşrikleri öldürün. Tabi bundan istisna var. Zimmiler hariç. Hadisle Efendimizin hadisi burada zimmi olan müşrikleri istisna ediyor. Bir müşrik Müslümanların zimmetine girerse, haracını verirse, şart şurutları riayet ederse o öldürülmez. Ha o zaman buradaki müşrikin bakın dikkat edin. İsmul ceme dedi ama getirdiği örnek ceme değil midir? Müşrikine müşrikunun cemidir. Ha ismul cemeden eddallu ala cemaat alınca bu da giriyor. Cemede giriyor. Ve nev'u salisu el esmaul mubhemetu. Esma-i nedir? Esma-i mubhem. Esma-i mubhem çokturlar. Kemen. Ne gibi? Men gibi. O men da fi men yaqilu. Akli olanlarda olan men gibi. Yani men akliler için gelir. Nahu men dahale dari. Kim evime girerse necati. Men kim? Dahale dari. Kim benim evime girerse fehve aminun. O nedir? O emindir. Men şartiyedir. Akıllı kişilerden kim girerse. Bakın amdır. Men dahale dari. Dahale dari cümlesi mene fi'lu şart olur. Fehve aminun ne olur? Fehve aminun ceza'u şart olur. Men dahale dari. Kim evime girerse fehve aminun. Buradaki mene şartiyedir. Bazen mevsule gelir, bazen mevsufe gelir. Buradaki mene şartiyedir. Dahale dari fi'lu şart. Fehve aminun ceza'u şart. Buradaki men umumi ifade ediyor. Yani zevil ukulun umumi ifade ediyor. Akıllı kişilerden kim benim evime girerse o emindir. Ve ma fima la ya'klu. Bir de madır ama ma aklı olmayanlarda umum içindir. Nahu ma caeni. Bana ne gelirse kabiltuhu, onu kabul etmişim. Ma caeni. Bana ne geldiyse kabiltuhu, onu ne ettim? Kabul ettim. Buradaki ma mevsuledir. Cani cümlesi onun fiilü şartıdır. Kabiltuhu ceza'u şartıdır. Buradaki ma niçindir? Buradaki ma umum içindir. Ma caeni kabiltuhu. Muhammed oldu mu olmadı?
Oldu.
Ma burada gayri zevil ukul içindir. Ne mal, ne mülk, ne hediye geldiyse ben hepsini ne ettim? Kabul ettim. Ma umum içindir ama gayri zevil ukulunun umumu içindir. Ve eyyün, bir de eyyündür fil cemi'i.
Bu akıllı gayri akıllilere değil. Eyyün hepsinde gelir. Cemi ne demek? Ey fimen yaqilu. E yani birinci madde. Ve men la yaqilu. Aklı olanlarda da gelir, olmayanlarda da gelir. Nahu eyyü abidi caeke. Benim kölelerimden hangisi sana gelirse fe ahsin ileyhi, ona iyilik yap. Eyyü edatu şarttır, mübtedadır. Abidi eyyünün mudafu ileyhisi ya da abidin mudafu ileyhisidir. Caeke fiil fail müstetir huvedir, eyyüye gider, kaf mef'ul. Caeke cümlesi eyyüne ne olur? Fiil şart olur. Eyyüne ne olur? Fiil şart olur. Fe ahsin ileyhi bu cümlede ne olur? Ceza-u şart olur. Caeke fe ahsin ileyhi fiil şart ceza-u şartın tamamı ve yahut da ihtilaflidir. Ceza-u şartın tamamı o da eyyüne ne olur? Haber olur. Eyyün mübtedadır. Kendine fiil şart ceza-u şart ister. Haberi nedir? Kimisine göre fiil şart ceza-u şartın tamamı haber olur. Kimisine göre ceza-u şart ne olur? Haber olur. En iyisi de ceza-u şartın haber olmasıdır. Ve eyyül eşyai erettehu, eşyaların hangisini, bu bakın eyyü abidi caike fahsin ileyhi, bu akillilerde gelmiş. Abid için gelmiş. Kölelerin aklı yok mu? Vardır. Ve eyyül eşyai eredtehu a'taytuke hu. Burada da yine eyyül eşya mübteda, eşya mudaf ileyhi, erette fiil tefal hu mef'ul cümle fiil şart olur. A'taytukehu fiil faal birinci mef'ul ikinci mef'ul cümle ceza-u şart olur. İkinci fiil şart ceza-u şart veya ceza-u şart yalnız eyyuna haber olur. İkinci misal bakın eyyül eşyayı. Eyyül neden ibaret? Eşyalardan ibaret. Eşyaların aklı yok. Birinci misal fimen yakilu. İkinci misal fimen la yakil ya da fimen la yakilu. Ve eyne fil mekani. Biri de eynedir ama mekanda umum içindir. Nahu eyne teclis eclis. Sen hangi mekanda oturursan ben de orada otururum. Bakın burada eyne umum ifade ediyor ama umumul mekani ifade ediyor. Teclis fi'lu şart, eclis ceza şart. Ve meta fi zamanı, meta zamanda umum içindir. Meta zamanda niçindir? Umum içindir. Nahu meta takum ekum.
Meta tekum ekum. Anlıyorsunuz değil mi? Bu tekum fi'lu şart, ekum ceza şart. Sen ne zaman kalkarsan ben de o zaman kalkarım. Buradaki meta umumul ezmine içindir. Anlaşıldı değil mi? Esmaul mubhemeden ne kaldı? Ma kaldı. Ne kaldı? Ma. İster burada duralım, yarın da el-hasuya kadar gidelim. Eğer ağır değilse isterse umuma kadar gidelim. Zor mu? Neyse niyetiniz yoksa ve ma fil istifhami orada duralım. O zaman yarın da şeye kadar bakın. El-hasuya kadar bakın. Veyahut da kolaysa el-muhassisul muttasile kadar da gidebilirsin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.